Hilal, ben de geleyim. Şimdi Mehmet kızı yalnız bırakmaz filan. Hayır, sen burada bekle. Şimdi de seni görüp delirmesin. Ben ikisiyle de konuşurum gerekirse. Peki. Mehmet nerede? Yukarıda. Uyuyor. Merak etme sadece Nevzat var. Niye böyle bir şey yapıyorsun Mahur? Niye bize burada olduğunu söylemedin? Çünkü bana her şeyi anlattı Hilal. Beni Mehmet İnce ile tanıştırdı. Birlikte doğduğu eve gittik. Bana kardeşini anlattı. Annesini, Babasının ne kadar acımasız olduğunu da anlattı. Doğru olduklarını nereden biliyorsun? Ya hepsi uydurmaysa sen bunu düşündün mü? Hayır hiçbir uydurma değil. Çocukluk fotoğraflarını gördüm. Birlikte kardeşinin mezarına gittik. Annesi öldüğünden beri ilk defa annesinin mezarına da gitmiş oldu. Helal bak bunların hiçbiri uydurma olamaz artık. Bak Bunların hepsi bir anlık değişim biliyorsun değil mi? Yarın sabah uyandığında bir anda karşında Maraş'la görürsen ne yapacaksın? Ona tekrar geçmişini hatırlatacağım. Tekrar tekrar yüzleştireceğim onu bu durumla. Mahur bu çok tehlikeli bir oyun farkında mısın? Biliyorum Hilal biliyorum ama biraz zamana ihtiyacım var. Sen de biliyorsun ne Mehmet ne de Maraşlı bana zarar vermez. Ayrıca kendin anlattın. Beni kaybetmemek için böyle bir oyun oynamış. Şimdi o bana Mehmet'i anlatıyor. Ben de onu her ne olursa olsun onu seveceğimi anlatıyorum. Bir şey yarıyor mu? Yarıyor. Yani Mehmet gibi konuşuyor, Mehmet gibi davranıyor. Yarın sabah da gideceğiz buradan. Nereye? Biraz uzaklaşmaya ihtiyacı var. Onun doktora ya da ilaçlara değil, sadece geçmişiyle yüzleşmeye ihtiyacı var. Benim onu her ne olursa olsun sevebileceğime inanması gerekiyor. Maaf, yani çok güzel söylüyorsun ama... ...yani bilmiyorum sen bu adamı o haliyle sevebilecek misin? Ben zaten bu adamı seviyorum. Bak gittiğimiz yerin konumunu sana atarım. İstersen takipte edebilirsin ama ne olur kimse bilmesin. Mehmet de bilmesin. Sadece senle benim aramda. Tamam. Dediğin gibi olsun. Teşekkür ederim. Bu iyiliğini asla unutmayacağım. Göreceksin iyi olacak. Ben de en az senin kadar onun iyi olmasını istiyorum Mahmut. Selis için. Görüşürüz. Görüşürüz. Konumu atarım sana. Anlaştık. Sağ ol. Gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Eve. E adam almaya gelmedik mi biz? Mahur şu an ona iyi gelecek tek şey. Hilal, bak sadece biz adam aramıyoruz. Başkaları da adam arıyor biliyorsun değil mi? Evet. Biz burada olduklarını söylemezsek kimse öğrenemez. Vallahi bilmiyorum Hilal. Sence bu doğru bir fikir mi? Evet. Yarın sabah gidecekler zaten. Mahur bana konum atacak. Gerekli görürsek takip ettiririz. Hilal, Emin misin? Maur'un söylediğine göre Maraşlı'ya dönmemiş. Yani geçmişiyle yüzleşmiş, her şeyi kabul etmiş. Denemekten zarar gelmez. Buraya gelmedik, görmedik, bilmiyoruz Nevzat. Tamam mı? Emin misin? Eminim. Mehmet'e iyi gelecek şey hastane değil. Sevdiği kadın. Yani aşk diyorsun. Neden olmasın? Neden olmasın?